Torosların bağrından gelip bütün yaşamını müziğe adayan kültür taşıyıcısı çağımızın Karacaoğlan'ı Musa Eroğlu'nu 17 Mayıs Salı günü ilçemizde ağırlayacağız. Gençlik ve Spor Bayramımızın coşkusunu Halk Müziği ozanımız Musa Eroğlu'nun eşsiz yorumuyla taçlandıracağız. 17 Mayıs Salı günü Cumhuriyet Meydanımızda buluşalım. Hep birlikte bu güzel türkü şölenine ortak olalım.
Bizim pencereler yele karşıdır. Muhabbet dediğin karşı karşıdır. Girebilsen bu sinemde neler var. Gülüp oynadım ele karşıdır, karşıdır, ele karşıdır. Girebilsen bu sinemde neler var. Gülüp oynadım ele karşıdır, karşıdır, ele karşıdır.